Arkadaşlar merhaba, ben Hüseyin Tayfun Soybal. Zamirleri hem konu olarak hem de soru çözümü olarak bitirdik. Sıra geldi zamirlerin önceki konularla alakalı karma testini çözmeye. Bu seriyi daha önce başlattığımı zaten söylemiştim arkadaşlar. Şimdi sizler de hazırsanız güzelce arkanıza yaslanın. Ben de birinci sorumla çözümüme başlayayım. Soru bana demiş ki bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Hemen aşağıdakilere bakıyorum. Soyut isim, topluluk ismi, tür ismi, çoğul isim ve somut isim var mı bu parçada? Bunun kontrolünü sağlayacağım. Ne azap ne sitem bu yalnızlıktan derken dikkat, azap, sitem ve yalnızlık benim soyut sözcüklerim değil mi? Yani soyut isimlerim. Hemen seçeneklerden soyut ismi eledim. Azap, sitem, yalnızlık aynı zamanda özel isim olmadığı için tür ismi midir? Seçeneklerden Ceyhan'ı da eledim. Kimse ne aşılmaz duvar bendedir. Süslenmiş gemiler geçse açıktan sanırım gittiği diyar bendedir demiş. Dikkat, gemiler dediğimde bu benim çoğul ismim değil mi? Aynı zamanda gemiler somut isim değil mi? Seçeneklerden Edirne'yi de eledim. Cevabı Bursa olarak çıkarttım. Topluluk ismi yok arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruma, yani ikinci soruya. Ve soru bana demiş ki aşağıdakilerin hangisinde soyut bir isim kullanılmamıştır? Hemen Adana'ya bakıyorum. Aileme duyduğum sevgi kelimelerle ifade edilmez derken dikkat, sevgi mi var burada soyut isim? A'yı seçeneklerden eledim. İyilik yapmak için sadece özel günleri beklemeyin demiş. İyilik yine benim soyut ismimdir. Bursa'yı da seçeneklerden eledim. Kardeşimin aldığı kitabı öğretmenimiz önermişti derken burada soyut bir isim yok. Kurduğum hayaller elbet bir gün gerçekleşecek dediğimde hayaller benim soyut ismimdir. Seçeneklerden Denizli'yi de eledim. Bazı sıkıntılarıma bir türlü çözüm bulamıyorum dediğimde sıkıntı yine benim neyimdir? Soyut ismimdir. Edirne'yi de eledim. Cevabı Ceyhan olarak çıkarttım. Geçiyorum üçüncü soruma. Soru bana demiş ki aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat değildir? Yani sıfat görevinde kullanılmamıştır. Hemen Adana'ya bakıyorum. Mustafa amca çevresinde oldukça sevilen biriydi dediğimde çevre burada benim neyimdir? İsmimdir. Hemen direkt kafadan cevabım Adana olarak çıktı. Şuna bir işaret koydum. Bursa'ya bakıyorum. Borcumuzu kısa sürede ödemeyi düşünüyoruz. Nasıl süre? Kısa süre, bak sıfat. O güzel kızın saçlarını unutmak mümkün değildi. Nasıl kız? Güzel kız. Yine niteleme sıfatı. Köyde birkaç gün. Hangi gün? Birkaç gün belgisiz sıfat. Nasıl yapraklar? Sarı yapraklar dediğimde niteleme sıfatı. 4 sıfat var, bir isim var. Cevabımız Adana olarak çıktı.
Geçiyorum dördüncü soruma. Ve demiş ki soruda bana aşağıdakilerin hangisinde topluluk adı kullanılmıştır? Hemen Adana'ya bakıyorum. Bu küçük kasabada zaman bir türlü geçmek bilmedi diyor. Şurada bir kasaba ismim var ve zaman ismim var. Bunlar topluluk ismi olarak kullanılmamış. A'yı eledim. Arkadaşlarımın hepsi yaz tatilini bir kursta değerlendirdi derken burada da yine bir topluluk ismi yok. Tatilde sınıfın duvarları açık mavi renge boyanmıştır diyor. Yine topluluk ismi yok. Köy bu haberle büyük bir sevinç yaşadı diyor. Dikkat! Köy dediği köydeki insanlar mı? İnsanlar yazdım. Peki yer söylenmiş, insan mı kastedilmiş? Yani ad aktarması mı yapılmış? Alın size ad aktarması yoluyla topluluk ismi kazanmış bir isim. Cevabımız Deniz olarak çıktı. Tarlanın kenarında babasını bekleyen çocuk güneşten kızarmıştı diyor. Yine topluluk ismi yok zaten. Edirne'nin de kontrolünü sağladık. Geçiyorum diğer soruma. Demiş ki aşağıdakilerin hangisinde sıfat kullanılmamıştır? Hemen Adana ile başlıyorum. Deniz kızıl bir renge büründü gün batarken demiş. Dikkat! Nasıl renk? Kızıl renk. Al sana niteleme sıfatı. Peki hangi renk? Bir renk. Al sana belirtme sıfatı, seçeneklerden A'yı eledim. Tarihi olayları anlatan bu öykü kitabı ilgimi çekti diyor. Nasıl olaylar? Tarihi olaylar niteleme sıfatı. Hangi öykü kitabı? Bu öykü kitabı belirtme sıfatı yani işaret sıfatı. Bak şimdi dikkat. Nasıl öykü kitabı? Tarihi olayları anlatan öykü kitabı diye de bir niteleme sıfatım var bütünde. Bunu da gözden kaçırma. Bursa'yı da seçeneklerden eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Gerçek sanat yapıtı bir şekilde kendini belli eder demiş. Dikkat. Nasıl sanat yapıtı? Gerçek sanat yapıtı niteleme sıfatı ve hangi şekil? Bir şekil dediğimde de belirtme sıfatı var seçeneklerden Ceyhan'da eledim. Yazar eserinde akıcı ve sade bir dil kullanmış. Nasıl dil? Akıcı ve sade niteleme sıfatı. Hangi dil? Bir dil dediğimde de belirtme sıfatım yani belgesiz sıfatım var. Denizli'yi de seçeneklerden eledim. Cevabı Edirne olarak çıkarttım. Bakıyorum Edirne'ye. Toprak çiftçinin ve milletin geçim kaynağıdır derken toprak isim, çiftçi isim, ve bağlaç, millet isim, geçim isim, kaynak isimdir. Yani sıfat kullanılmamıştır. Geçiyorum bir diğer soruma. Ve soru bana demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu sözcüğü zamir olarak kullanılmıştır? Ben sana bu sözcüğünü özellikle vurguladım değil mi? Zamir sorularında, zamir konu anlatımlarında iki türde kullanılır bu. Ya işaret sıfatı olur ya işaret zamiri olur. Hemen Adana'ya bakıyorum. Bu kitabı geçen ay büyük bir keyifle okudum derken buradaki bu önündeki ismi belirtmiş mi? Hangi kitap? Bu kitap. Bak burada işaret sıfatı olmuş. Bu diğerlerinden daha güzel görünüyor. Bak dikkat. Bu kıyafet, bu gömlek, bu kitap. Buradaki bu onların yerine kullanıldığı için ne oldu? İşaret zamiri oldu yazdım. Bu adamın gerçekten yardıma ihtiyacı var. Hangi adam? Bu adam işaret sıfatı. Bu çantaya biraz daha fazla eşya koydum derken hangi çanta? Bu çanta yine işaret sıfatı. Bu testleri çözerek hangi testler? Yine bu testler işaret sıfatı oldu. 4 sıfat var. Bana zaten işaret zamirini soruyor. Cevabım Bursa olarak çıktı.
Geçiyorum 7. soruma. Ve demiş ki soruda bana yukarıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili söz grubu diğerlerinden farklı türde bir tamlamadır? Farklı türde bir tamlamayı soruyorsa zaten benim Türkçe'de iki tane tamlamam var. Ya isim tamlaması olacak ya sıfat tamlaması olacak. Hemen birinci cümleyle başlıyorum. Yorgun rüzgar penceremden içeri süzülüyordu diyor. Dikkat! Nasıl rüzgar? Yorgun rüzgar. Ben biliyorum ki isme sorulan nasıl sorusu bana sıfatı verecektir, niteleme sıfatı. Sıfatın olduğu her yerde de sıfat tamlaması vardır. Bir sıfat tamlaması oldu. Serçeler söğüt dallarında gecenin karanlığını seyrediyordu demiş. Dikkat! Gecenin tamlayan, karanlığı tamlanan mı? Bak hem tamlayan hem tamlanan ek almış. Belirtili bir isim tamlaması var burada da. Yaz akşamları ne akşamları? Yaz akşamları yine isim tamlaması belirtisiz. Ne odası? Misafir odası yine isim tamlaması belirtisiz. Gözümün nuru, kalbimin neşesi. Kalbimin tamlayan almış. Neşesi tamlanan ekini almış. Belirtili bir isim tamlaması. 4 isim tamlaması var. Bir sıfat tamlaması, cevabım Adana olarak çıktı. Geçiyorum bir diğer soruma. Demiş ki aşağıdakilerin hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? En çok karıştırdığımız başlıklardan biri demiştim. Ne yapıyorduk? Soru anlamı belirten sözcükleri bir vurguluyorduk. Hemen Adana ile başlıyorum. Mezuniyet günü hangi elbiseyi giyeceksin derken şurada bir soru anlamı hangi var? Nasıl bir ödev hazırlamayı düşünüyorsun derken nasıl var? Sana bu kadar borç parayı kim verebilir demiş. Şurada bir kim var? Ankara İstanbul arası kaç saat sürer derken şurada bir kaç. Görüşme için bekleyenler arasında kaçıncı sıradasın derken şurada da bir kaçıncı sözcüğüm var. Soru belirten sözcüklerim. Bundan sonra ne yapıyorum? Hemen izle. Hangi elbise mi demiş? Bak burada isme sormuş hangi sorusunu. O zaman ne oldu? Soru sıfatı oldu. Hatta cevap ver. Bu elbisede gördük mü? Cevabı da ne oldu? İşaret sıfatı oldu. Cevabı sıfatsa sorusu ne olacaktır? Soru sıfatı. Nasıl ödev mi demiş, bak yine isme sormuş. O zaman bu ne oldu? Soru sıfatı oldu. Hemen cevap verelim. Nasıl ödev dedim? Güzel ödevde. Güzel ödev dediğinde bu senin niteleme sıfatın değil mi? Cevabı sıfatsa sorusu ne olacaktır? Soru sıfatı. A gitti, B gitti. Sana bu kadar borç parayı kim verebilir diyor. Cevap ver. Kim verebilir? Ali verebilir, Ahmet verebilir ya da o verebilir, bu verebilir dediğimde cevabı isim ya da zamir olan sorusunda ne olacaktır? Soru zamiri olacaktır. Cevabı Ceyhan olarak çıkarttık ama diğer seçeneklere de bakıyorum. Kaç demiş, saate mi sormuş, yani isme sormuş. Ne oldu? Soru sıfatı oldu. Kaçıncı sıraya mı sormuş, yine ne oldu? Soru sıfatı oldu. Hatta cevap ver, kaç saat diyor? 5 saat dedim. 5 saat dediğimde benim sayı sıfatımsa cevabı sıfat olan sorusunda soru sıfatıdır. Kaçıncı sıra? Üçüncü sıra dediğimde 3. sıra Bu benim sıra sayı sıfatım. Cevabı sıfatsa sorusu ne olacaktı yine? Soru sıfatı olacaktır. Cevabı Ceyhan olarak çıkarttık arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat kullanılmıştır? Ne demiştim ben adlaşmış sıfatla ilgili? Niteleme sıfatı haline getirebileceğin her sözcük adlaşmıştır. Unutma. Hemen Adana ile başlıyorum. Gençlerin hayalleri her zaman daha büyük oluyor diyor. Dikkat! Gençlerin demiş. Hemen şunu niteleme sıfatı haline getiriyorum. Genç insanlar oldu mu? Oldu değil mi? Nasıl insanlar? Genç insanlar. Ben bunu niteleme sıfatı haline getirdiysem o zaman gençlerin ifadesi benim neyim olacaktır? Adlaşmış sıfatım olacaktır. Geçiyorum 10. soruma. Ve demiş ki 10. soruda bana aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı zamir olan isim tamlaması kullanılmıştır? Hemen Adana'ya bakıyorum. Beyaz elbisesiyle bir melek gibi görünüyor derken burada ne isim tamlaması var ne de zamir var arkadaşlar. Seçeneklerden A'yı eledim. Onun masası her zaman çok karışık durur diyor. Dikkat! Onun tamlayan eki almış. Masası dediğimde tamlanan ek almış. Bu benim belirtili isim tamlamam mı? Belirtili isim tamlamam. Onun dediğimde bu benim kişi zamirim mi? Aynen öyle. Tamlayanı zamir olan bir belirtili isim tamlaması kullanılmış. Evin kapısı dediğimde isim tamlaması var ama ne tamlayanda ne tamlananda zamir var. Sıcakların fazlalığı derken isim tamlaması var ama zamir yok, eledim. Aldıklarımın birkaçı diyor. Bak, aldıklarımın tamlayan, birkaçı tamlanan, şurada tamlananın zamiri olan, belgisiz zamir olan bir isim tamlaması var ama bana neyi soruyor? Tamlayanı zamir olanı soruyor. E'yi de bu şekilde eledim. Cevabı Bursa olarak çıkarttım. Onun masası, gördük mü? Geçiyorum bir diğer soruma. Aşağıdakilerin hangisinde ne sözcüğü diğerlerinden farklı bir türde kullanılmıştır? Arkadaşlar ne sözcüğü karakteristik bir sözcüktür. Aklından çıkartma. Hediye olarak ne almayı düşünüyorsun? Cevap ver. Ne almayı düşünüyorsun? Kolye dedim. Cevabı isimse sorusu ne olacaktır? Soru zamiri olacaktır. Yazdım. Bu yaptıklarına annen ne dedi? Bunu dedi, şunu dedi. Cevabım yine zamir mi? O zaman bu ne oldu yine? Soru zamiri oldu. Bu hırs ne kazandırdı sana? Herhangi bir cevap ver. Para kazandırdı ya da onu kazandırdı. Cevabı zamir ya da isim olan sorusunda yine ne olacaktır? Soru zamiri olacaktır. Yazdım. Sınavda size ne sordular? Sınavda bize zamir sordular dedim. Zamir dediğimde ya da onu dediğimde bunlar benim isim ve zamirlerim mi oldu? O zaman bu benim neyim oldu? Soru zamirim oldu. Binadan çıkan çocuklar ne tarafa gitti diyor. Sen de cevap ver. Bu taraf de. Bu taraf dediğimde benim işaret sıfatım mı? İşaret sıfatım. O zaman benim neyim olacaktır? Soru sıfatım olacaktır. Cevabı da Edirne olarak çıkarttım. Burada hangi anlamında kullanıldığı için sıfat, bir de ne sözcüğü arkadaşlar sebep anlamında, yani neden anlamında kullanılırsa zarf olur. Nasıl yani hocam? Ne bakıyorsun? Niçin bakıyorsun anlamını sağladı mı? Sağladı. Niçin anlamında kullanılırsa neye de unutma soru zarfı olacaktır.
Geçiyorum şimdi bu karma testin son sorusuna arkadaşlar. Ve demiş ki soruda bana bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen aşağıdakilere bakıyorum ki yukarıda ne arayacağım bulayım. Belgisiz sıfat var mı parçada, buna bakacağım. Soyut isim var mı? Belgisiz zamire yer verilmiş mi? Zincirleme isim tamlaması var mı? Ve dönüşlük zamiri kullanılmış mı parçada? Bunun kontrolünü sağlayacağım. Parçayı okumaya başlıyorum. Bir yazar olarak hiçbir zaman öncü olmaya ya da başta gelmeye çabalamadım diyor. Burada bir duralım. Bir yazar dediğimde şu benim belgisiz sıfatım mı? Ya da hangi zaman, hiçbir zaman dediğimde şu benim belgisiz sıfatım. Hemen seçeneklerden Adana'yı eledim. Zaman dediğimde şu zaman benim soyut ismim değil mi? Seçeneklerden Bursa'yı da eledim ve parçayı okumaya devam ediyorum. Hiçbir alanda hırsım da olmadı diyor. Şimdi hangi alan? Hiçbir alan. Yine belgisiz sıfat var. Hırsım dediğimde yine soyut bir ismim var. Bu nedenle başkalarının demiş, dikkat, başkalarının mı var burada? Bu benim belgisiz zamirim değil mi? Hemen seçeneklerden Ceyhan'ı da eledim. Zincirleme isim tamlaması ve dönüşlük zamiri kaldı. Devam ediyorum. Başkalarının yazdıklarını kendi yazdıklarımdan daha çok önemsedim diyor. Dikkat. Kendi mi var burada? Bu benim dönüşlük zamirim değil mi? Seçeneklerden Edirne'yi de eledim. Cevabı Denizli olarak çıkarttım arkadaşlar. Ve bu karma testimizi de bu şekilde noktalamış olduk. Umarım yararı olmuştur arkadaşlar. Sizler o zamana kadar yine bu testleri mutlaka çözün ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.